Merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle birlikte pazartesi olduğu için arkadaşlar dünya sıralaması federasyonlarının puan durumunu sizlere e, söyleyeceğiz. Yani ilk yirmi federasyonun e, puanlarını söyleyip e, sizi bilgilendirelim arkadaşlar bu konu hakkında. E, bildiğimiz gibi arkadaşlar e, yarı final ve finallerde topladığı puanları sizlere söylüyoruz ve geçen hafta e, ne kadar puan kazandığını ve e, bu haftanın e, bu hafta ne kadar puanda kapattığını sizlere bunları bildiriyoruz. E, ve videomuza geçmezden önce arkadaşlar kanala abone olup videolarım videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca e, sizlere bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Fazla uzatmamak istiyorum videoları ve e, yarı finallerde, finallerde kazandığı puanı söylemeyeceğim. Direkt toplam e, iki günde kazandığı puanı söyleyeceğim sizlere. Yani bu bilgiyi de vermiş olalım. Ve videomuza başlayalım. E, yeni sezon ikinci haftanın e, dünya sıralaması federasyonların puan durumlarını başlıyoruz arkadaşlar. Evet. E, bilginizi arkadaşlar bazı federasyonlar ve isimlerini değiştirmişler gördüğünüz gibi. Neden değiştirdiklerini de sizlere başlamazdan önce söyleyelim. Be, Nordeus'un bazı federasyonlara karşı arkadaşlar fazla puan yazıldığından dolayı geçen hafta bu yüzden de bu şekilde e, yazılar var. E, dünya sıralaması federasyonların e, e, kaptanları yani arkadaşlar. Şimdi e, geçelim arkadaşlar sizlere videomuza ve e, gördüğünüz gibi bu bu haftada birincinin ve ikincinin yer değiştirdiğini görüyoruz. Yani e, aynı puandalar ama Avaraj ile Legend U Y bir ekibi arkadaşlar birinci sıralaya oturmuşlar. E, Legend U Y bir ekibi arkadaşlar geçen hafta birinci, ikinci sıradaydı ve bu hafta Tabaula ekibini geride bırakıp birinciliğe yerleşmiş. Ve geçen hafta puanı arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş puandaymışlar Legend U Y ekibi. Ve e, bu haftada arkadaşlar e, toplam iki gün e, yarı finallerde finallerde topladığı puan yetmiş puan ve e, birincilik ödülü var tabii ki de. Bunu da bilirsiniz. Bunu her federasyon için söylemeyeceğim arkadaşlar. E, ve puanını arkadaşlar bu hafta iki bin doksana ulaştırmış ve birinci sıraya avaraj ile yerleşmiş bulunmakta. İkinci sırada da geçen haftanın birincisi arkadaşlar Tabaula ekibi var. Tabaula ekibi de bin dokuz yüz yetmiş iki puan ile geçen haftayı bitirmiş ve bu hafta yarı finalde finalde topladığı puan arkadaşlar altmış sekiz puan, yani dört puan ee, düşükleri var.
Ve bu yüzden de e, ikinci sıraya düşmüşler maalesef. Legend U Y ekibi daha iyi bir performans sergilemiş bu hafta. Evet ve puanını arkadaşlar bu da Legend U Y gibi iki bin doksan puana çıkartmış. Güzel bir puan aslında. Fark yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Üçüncü sırada da arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ismi değişen bir diğer ekip var. David Eterno Amigo diye bir ekip var. Bunun gerçek ismi, yani geçen haftaki ismi Elitare P L bir ekibi arkadaşlar. Bu ekip de geçen hafta bin dokuz yüz elli sekiz puan ile üçüncü sırada bitirmişler ve e, yarı finallerde, finallerde tam puan kazanıp yetmiş iki puan toplamışlar arkadaşlar. Ve puanını iki bin seksene çıkartmışlar. E, birinci ile ikinci ile aralarında on puan fark var arkadaşlar. Ve dördüncü sırada da arkadaşlar, e, bir diğer isim, yani ismi değişen isim, e, Team Bundesliga ekibi geçen haftanın. Team Bundesliga ekibi de geçen hafta arkadaşlar bin dokuz yüz elli beş puan ile haftayı kapatmış. Ve, e, bu hafta yarı final finallerde altmış dört puan kazanmış bu ekipte. Ve bayağı bir düşük puan almışlar arkadaşlar. Yani sekiz puan kayıpları var bu ekibinde. Ve bu hafta puanını iki bin altmış dokuza yükseltmiş bu ekipte. Ve beşinci sırada da arkadaşlar bizim, e, Türk ekibimiz var. Bunun da ismi değişik ama geçen haftaki ismi arkadaşlar Ecdadi Osmanlı ekibi. E, Ecdadi Osmanlı ekibi arkadaşlar altıncı sıradaymış geçen hafta ve bir basamak ilerleyip beşinci sıraya yerleşmişler. Ve geçen hafta puanı bin dokuz yüz kırk dokuz puan ile bitirmişler. Ve yarı finallerde, finallerde bu hafta yetmiş puan kazanıp arkadaşlar bir basamak ilerlemişler ve iki bin altmış dokuz puan ile, e, Team Bundesliga ile aynı puana sahipler arkadaşlar bu ekipte. Ve üçüncü ile aralarında sadece on dokuz puan var arkadaşlar. İnşallah daha iyi performans sergileyebilir Ecdadi Osmanlı ekibi diyelim. Evet, altıncı sırada da arkadaşlar, e, bir diğer isimin ismi değişik. Bu isim de arkadaşlar Aries ekibi. Aries ekibi de geçen hafta yedinci sıradaymışlar ve bu hafta bunlar da, e, bir basamak ilerleyip altıncı sıraya yerleşmişler arkadaşlar. Ve puanı bin dokuz yüz kırk sekiz puandaymış geçen hafta. Ve yarı finallerde, finallerde, e, bu hafta altmış sekiz puan toplamış ekip. Güzel bir puan toplamışlar. E, dört puan sadece kayıpları var bu ekibimizin de. Ve, e, bu hafta puanını iki bin altmış altıya yükseltmişler ve, e, Ecdadi Osman ile ar-, aralarında sadece üç puan fark var arkadaşlar. yedinciye geçelim. yedinci sırada da arkadaşlar Red Bull Brazil ekibi var. Red Bull Brazil ekibi de, e, geçen hafta sekizinci sıradaymışlar ve bir basamak bu ekipte ilerlemiş arkadaşlar. E, ve bin dokuz yüz otuz altı puan ile geçen haftayı bitirmişler. Bu haftada arkadaşlar yarı final ve finallerde yetmiş puan toplamışlar. iki puan kayıpları var yani. Ve e, puanlarını iki bin elli altıya yükseltmişler. altıncı ile sıra aralarında on puan fark var sadece yani arkadaşlar. Ve sekizinci sırada da geçen haftanın hilleli takımı Yaroslav United ekibi var. Bu Yaroslav United ekibi arkadaşlar geçen hafta beşinci sıradaymışlar ve üç basamak gerileyip sekize gelmişler. Geçen hafta bin dokuz yüz elli dört puan ile bitirmişler. Bu haftada yarı final ve finallerde elli dokuz puan, e, toplayıp arkadaşlar, yani on üç, on üç puan mı? Evet, on üç puan, e, kayıpları var bu hafta ve sekizinci sıraya yerleşmişler. iki bin elli üç puan ile e, Red Bull Brasília aralarında sadece üç puan fark var. Ve dokuzuncu sırada da arkadaşlar bir Türk ekibimiz yine var. Karanlık Güç bir ekibi. Karanlık Güç ekibi arkadaşlar geçen haftada dokuzuncu sıradaymışlar ve bin dokuz yüz on dokuz puandaymışlar geçen hafta. Bu haftada, e, Karanlık Güç ekibi yarı final ve finallerde altmış dokuz puan toplayıp, e, puanını iki bin otuza yükseltmişler arkadaşlar ve, e, yirmi üç puan fark var arkadaşlar sekizinci ile, yani Yaroslav United ile aralarında. İnşallah diyelim yavaş yavaş, e, bu farkı kapayabilirler arkadaşlar. E, amacımız bu. Ve onuncu sırada da arkadaşlar bir diğer Türk ekibimiz var. Ezgeç ekibi. Ezgeç ekibi geçen hafta on birinci sıradaymışlar ve bir basamak ilerleyip bu hafta, e, onunculuğa yerleşmiş ekibimiz. bin sekiz yüz doksan üç puan ile geçen hafta haftayı bitirmişler bu ekipte ve yarı final ve finallerde tam puanlar kazanıp da yetmiş iki puan yani, e, güzel bir ilerleye, ilerleyiş sağlamışlar ve Elitarni, Elite Star olan ekibi arkadaşlar on bire kendileri ona yerleşmiş bulunmakta. Ve puanı bu hafta iki bin on beş puanda. E, Karanlık Güç ekibi ile on beş puan fark var arkadaşlar aralarında. on birinci sırada da Elite Star diye bir ekip var. Elite Star ekibi geçen hafta onuncuymuş. Bu hafta bir basamak gerilemiş ve on bire düşmüşler. bin sekiz yüz doksan beş puan ile bitirmişler haftayı geçen hafta. Ve bu hafta, e, yarı final ve finallerde elli sekiz puan toplayıp arkadaşlar, e, puanını iki bin üçe yerleştirmişler ve on birinci sıradaki yerini korumuşlar. on ikinci sırada da arkadaşlar Berloga ekibi. Berloga ekibi de geçen hafta on ikinciymiş. bin sekiz yüz seksen yedi puanda bitirmişler geçen haftayı. Ve yarı finallerde, finallerde altmış beş puan toplayıp arkadaşlar on ikinci sıradaki yerini yine korumayı becermiş bu ekip. Ve iki bin iki puana ulaşmış bu hafta. Elite Star ile aralarında sadece bir puan fark var gördüğünüz gibi. E, şimdi on üçüncü sırada da arkadaşlar Şat Sofax ekibi var. Şat Sofax ekibi geçen haftada on üçüncü sıradaymış ve bin sekiz yüz yetmiş dokuz puan ile geçen haftayı bitirmiş bu ekip. E, yarı final, finallerde bu hafta yetmiş puan toplayıp sadece iki puan kayıpları var arkadaşlar bu ekibin ve puanını bin dokuz yüz doksan dokuza ulaştırmışlar. Yani on üçüncü sıradaki yerini korumayı becermiş bu ekipte ve Berloga ile e, aralarında sadece üç puan fark var arkadaşlar gördüğümüz gibi. E, on dördüncü sırada da arkadaşlar Dynasty altmış sekiz Retret ekibi var. Bu ekip de arkadaşlar <clears throat> geçen hafta e, on altıncı sıradaymışlar ve iki basamak ilerleyip arkadaşlar e, adım adım birinciliğe yani e, zirveye doğru adım atmış bulunmaktalar ve on dörde gelmişler. E, Dynasty altmış sekiz ekibi arkadaşlar geçen hafta bin sekiz yüz yetmiş iki puan ile bitirmişler haftayı ve yarı final finallerde altmış altı puan kazanmışlar. Yani bu, e, kaybettikleri puan sadece altı puan arkadaşlar. Ve e, puanını bu hafta bin dokuz yüz seksen sekize ulaştırmışlar. E, Şat Sofax ekibi ile aralarında on bir puan fark var sadece arkadaşlar. Gayet güzel bir e, fark yani diyelim. Şimdi on beşte de arkadaşlar Dead Teacher ekibi var. Dead Teachers ekibi geçen haftada on beşinci sıradaymışlar ve puanı bin sekiz yüz yetmiş altı puan ile geçen haftayı kapatmış bu ekipte. E, bu hafta yarı final ve finallerde çok düşük bir puan kazanıp elli yedi puan ile haftayı e, kötü bitirmişler arkadaşlar gördüğümüz gibi. E, ve bin dokuz yüz seksen üç puana ulaşmışlar. E, Dynasty altmış sekiz Retret ile aralarında beş puan fark var sadece gördüğümüz gibi. Ve diğer bin dokuz yüz seksen üç puanda olan diğer ekip The Best of The Best ekibi. The Best of ekibi de arkadaşlar geçen hafta on sekizinci sıradaymışlar ve e, bu ekip de iki basamak ilerleyip on altıya gelmiş bulunmaktalar. Ve geçen hafta bin sekiz yüz altmış dokuz puan ile haftayı kapatmış bu ekipte.
Ve bu hafta yarı final ve finallerde altmış dört puan kazanıp arkadaşlar e, haftayı bin dokuz yüz seksen üç puan ile kapatmayı becermiş bu ekipte. Ve Dynasty Retired yani on dördüncü ile aralarında sadece beş puan fark var gördüğümüz gibi. E, on yedinci sırada da arkadaşlar, opa pardon, e, Turan ekibimiz var. Yani bir Türk ekibimiz yine gördüğümüz gibi. E, Turan ekibi de geçen hafta on dokuzdaymışlar ve bu hafta bu ekibimiz de iki basamak ilerleyip on yediye gelmiş bulunmaktalar. Ve bin sekiz yüz altmış yedi puan ile haftayı kapatmış geçen hafta. Bu hafta e, yarı final ve finallerde altmış dört puan kazanıp e, biraz düşüklük yaşamış arkadaşlar. sekiz puan kayıpları var ekibimizin ama iki basamak ilerlemiş bulunmaktalar. Ve Dead Teacher, opa, pardon, e, Turan ekibi arkadaşlar bin dokuz yüz seksen bir puan ile bu haftayı kapatmış bulunmaktalar. Ve The Teacher ve The Best of the Best ekibiyle sadece puan farkı iki puan arkadaşlar. İnşallah e, Turan ekibimize başarılar dileriz. E, yükselmeleri e, yüksel, inşallah her hafta, her hafta gibi, her sezon e, gibi e, yükselmeleri devam eder ve zirveye doğru adım adım gelirler diyelim. E, ve şimdi on sekizinci sırada arkadaşlar bu haftaya yeni gelen, e, yani ilk yirmiye yeni adım atan bir ekibimiz var. Sparta Brazil Hi Hi ekibi. E, bu ekibimizin arkadaşlar puan fikstürü elimizde yok şu an. E, bu yüzden ne kadar puan kazandığını, geçen haftanın puanını sizlere söyleyemeyeceğim. Ama sanırsam arkadaşlar yirmi ikinci sıradaydı bu ekip geçen hafta ve dört basamak ilerleyip buraya kadar gelmiş bulunmaktalar. on dokuzuncu sırada da Fiskurs ekibi var. Bu da arkadaşlar Sparta Brazil gibi, e, yeni bir, e, ekibimiz ilk yirmide. Bu yüzden bu ekibimizin de arkadaşlar, e, puan durumu elimizde o bulunmadığı için bunun da ne kadar puan kazandığını sizlere söyleyemeyeceğim. İnşallah, e, haftaya bu ekiplerimizin de sizlere puanlarını söylemiş bulunmak, bulunacağız arkadaşlar. Ve, e, puanı arkadaşlar Fiskurs ekibinin bin dokuz yüz yetmiş dört puan. Sparta Brazil ile aralarında sadece bir puan fark var. Yani o kadar fark bulunmamakta. Şimdi gelelim arkadaşlar yirminci ve son, e, federasyon ismimize. E, N G H Top ekibi var arkadaşlar <clears throat> yirminci sırada.
E, bu ekip arkadaşlar geçen hafta on dördüncü sıradan gerilemiş yirminci sıraya maalesef. Çok kötü gitmişler ve geçen hafta bin sekiz yüz yetmiş dokuz puandaymışlar. Bu hafta e, ekibimiz, ekip yani e, yarı final ve finallerde toplam kazandığı sadece ve sadece kırk yedi puan arkadaşlar. Yani kötü puan kazanmış bu ekip ve puanını bu hafta e, bin dokuz yüz yetmiş üç puana e, geriletmiş ve e, yirminci sıraya maalesef gerilemiş ekip arkadaşlar. <clears throat> Ve puan farkı gördüğünüz gibi on dokuzuncu ile sadece bir puan fark var arkadaşlar. Ve yirmi bir yirmi ikinci sırada da arkadaşlar olan takımlar yani Red Bull Portekiz ve Dream Team Chess ekibi bin dokuz yüz yetmiş bir puandalar arkadaşlar. Yani yirminci ile sadece puan farkları iki puan. Yani bu ekipler de arkadaşlar gayet güzel ilerleme, e, veriyorlar. Bu yüzden de, e, göreceğiz bakalım diğer sezonlarda, diğer haftalarda neler olacak hep birlikte, e, göreceğiz. Sadece videolarımızı yani kanalımızı takipte kalmanız yeterli bu konu için arkadaşlar. Şimdi, e, geçen hafta ilk yirmide olan ekipler arkadaşlar ve yani ilk yirmiden düşen ekipler arkadaşlar. Opa. Bunlar, e, Rus ekibimiz var. Düşen ekip arkadaşlar. on yedinci sıradan yirminci sıradan aşağı kalmışlar maalesef. Ve Dream Team ekibi, e, yirminci sıradan maalesef gerilemiş bu ekipte. Ve bunların arkadaşlar sizlere puanlarını ve nerede olduklarını söyleyelim. Öncelikle N G K Top ekibi yirminci sırada dedik. Bir dakika. Dream Team ekibi yirmi ikinci sıradan geçen hafta yirminci sırada bitirmiş bu ekip arkadaşlar ve puanı bin sekiz yüz altmış dört puanıymış ve yarı final finallerde elli yedi toplam puan kazanıp arkadaşlar maalesef ilk yirmiden, e, gerilemiş ve yirmi ikinci sıraya oturmuş bu ekipte. Puanı bin dokuz yüz yetmiş bir olmuş. E, bir diğer isim arkadaşlar Rus ekibi yani on yedinci sıradan gerilemiş. Bu ekibimiz arkadaşlar yirmi dördüncü sırada gördüğünüz gibi. Baya bir, e, gerileme, e, maalesef yaşamış ekip. yedi, e, basamak gerilemiş ve yirmi dörde yerleşmiş ekip arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş iki puan ile haftayı kapatmış geçen hafta. Ve, e, bu hafta arkadaşlar yarı finalde finalde kırk yedi toplam puan kazanıp yirmi dördüncü sıraya yani bin dokuz yüz altmış dokuz puan ile, e, maalesef yirmiden düşmüş bu ekipte arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Bu haftada arkadaşlar iki ekibimiz maalesef ilk yirmiden düşmüş ve iki ekibimiz tabi düşen olduğu gibi e, yükselen de oluyor arkadaşlar ve iki ekip de yeni e, <clears throat> yeni ve dünya sıralaması yirmiye girdi ve bunların da arkadaşlar haftaya sizlere videomuzda, yani dünya sıralaması puan durumu videomuzda sizlere bunların da kazandığı puanları e, sizlere inşallah söyleyeceğiz. Evet, bugünlük de arkadaşlar dünya sıralaması federasyonlarımızın, yani ilk yirmi federasyonunun puan durumlarını söyledik ve sizlere inşallah e, bu konuda bilgilendirmişizdir. Yani merak eden arkadaşlarımız tabii ki de var dünya sıralaması federasyonları için. Bu yüzden de bu videoları devam ettireceğiz arkadaşlar. Yani her hafta sizler için bu videoları e, yükleyeceğim, hazırlayacağız yani. Ve e, bu videolardan haberdar olmak için arkadaşlar lütfen ve lütfen kanala abone olup e, desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ve kanala abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve e, yorumda yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik yani bugün size bu kadar diyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.